Bugün çizgi filmlerde birbirinden saçma, kimsenin fark etmediği detaylara bakacağız. Sizler en sevdiğiniz çizgi filmleri yorumlara yazmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ama benim sevdiğim çizgi filmi soracak olursak Sürekli İzi var, Gumball var, Tom ve Jerry var, Angelo'nun kuralları var, var da var yani bir sürü var. O zaman bilindik bir çizgi filmden başlayalım. Adventure Time. Abi yani şimdi bu adam kötü bir adamdı, bunu biliyoruz ama sen o parmaklıklardan nasıl çıkamıyorsun? Abi bak yanında kocaman bir delik var. Yani şöyle iki adım sağa atsan oradan çıkabilirsin. <laughs> Ve geldik şimdi en saçmasına. Yani şimdi abi müzik nasıl dinleyemediğini mi söylesem? Yani o kulaklarına nasıl kulaklık takıp müzik dinleyecek onu mu söylesem? Ama hepiniz büyük ihtimalle kulaklığın yanlış yerde durduğunu anlamışsınızdır. Yani Arthur kulaklığı şurada kullanıyor. Yani hangimiz müziği şöyle dinlemiştir ki yanaklardan? Yani tutması bile çok zor. Düştü düşecek kafam. Ve evet, bütün çizgi film boyunca çırılçıplak dolaşıp sadece tatile giderken kıyafet giymeleri. <laughs> Yani bunun açıklaması yok arkadaşlar. Yani suyun altında ateş yakıp onunla ısınabilen ilk ve tek canlılar. Yani pardon, bir tanesi deniz yıldızıyla diğeri bildiğimiz süngerdi ya. Geleceğiz daha Sünger Bob'la ilgili bir sürü mantık hatası var. Onlara da geleceğiz. Evet, bunu size bırakmak istiyorum. Sizce buradaki hata ne? Acaba bir köpeğin bir köpeğe gezdirmesi olabilir mi? Yani evet, bildiğiniz bir tane köpek bir tane köpeğe tasma bağlayıp onu gezdiriyor abi. Yani siz hiç bir kedinin bir kediyi ya da bir maymunun maymunu, bir insanın insanı gezdirdiğini gördünüz mü? Bu fotoğrafı çoğumuz görmüşüzdür. Yani lan zaten parmaklık kadar boynuz var. Şöyle çıksanız demişizdir hepimiz bir kere. Ve evet, yine demek istiyorum. Abi zaten parmaklıklardan incesiniz, zayıfsınız, küçüksünüz. Oradan çıkabilirsiniz yani. Niye hala orada duruyorsunuz? <laughs> Bu çizgi filmin ismi Daffy Duck'tı galiba ve sadece üstte bir tişörtü var onun. Altta hiçbir şey yok. Ama üstteki tişört çıkınca nedense altı da böyle kapatma gereği duyuyor. Sanki alt taraf normal zamanda çıplak değilmiş de şimdi çıplakmış gibi. Şu çubukları halen daha tutamıyorum, halen daha beceremiyorum. Onları tutması çok zor. Ama bizim Powerpuff Girls'teki bu kızımız yani şöyle tutmuş ya, yani böyle tutmuş. Nasıl becerdin lan bu? <laughs> Abi tamam, hadi Arthur'u anladım. Arthur yanaklarından müzik dinliyor ama yani sen nasıl gözünden <laughs> dinliyorsun ya? Yani gözünden nasıl müzik dinleyebilirsin ya? Ana bir de hiçbir şey olmamış gibi sırıtıyor, şunun tipine bakın hele ya. Evet, şimdi Simpsonlardayız. Burada arkadaşlar Simpsonlar ölmüş. Bu iki karakterimiz ölmüş ama yani şu kafalarının üstüne bir bakarsak normalde bu onlar saç olması lazım ama saç değil, direkt iskeletmiş yani. Anladınız mı? Umarım anladım. Heh, Sünger Bob demişken Sünger Bob'a bir geri dönelim. Abi şimdi bu Sünger Bob'un sorgulanacak çok şey var. Şimdi suyun altında Sünger Bob, sünger, o sünger nasıl şişmiyor? Denizin altında bu fanusun evinin içinde bir tane daha fanus takıyor kafasına. Onun içinde de su var. Su yine nasıl süngeri? Abi hele bir de artı olarak bu fanus varken böyle bir şey şişiriyor. Böyle baloncuk şişiriyor. Yani Ağzın oraya nasıl değiyor abi sen? Phineas ve Ferb abi benim sevdiğim nadir çizgi filmlerden de ama şurada bir sorun var. Abi tamam hoşsun, eyvallah, komiksiniz de güzelsiniz de ama sen o tişörtü nasıl giyiyorsun abi? O tişörtü sen nasıl giyiyorsun abi? Abi tişörtün yaka kısmına bakın bak şöyle daracık bir şey, kafa bu kadar üçgen. Yani hadi bir tarafını soksan desen diğer tarafına falan yetişmez. Yani nasıl giyiyorsunuz oğlum siz onu ya? He anladım. Önce tişört geliyor meydana, ondan sonra Phineas yaratılıyor. Hani şu AVM'lerde araba mevzusu vardı ya, onun gibi. <laughs> Evet yine bir çıplaklık mevzusuna gidiyoruz. Abi siz zaten dizi boyunca çıplaksınız. Yani Tom seni gözetliyor diye niye utanıp da kapatıyorsun her yerini? Zaten çıplaksınız. Bu da gerçekten beyin yakan çizgi film mantık detaylarından biri. <laughs> Abi Powerpuff Girls'e yine gelelim. Bu gerçekten çok komik. Biliyorsunuz Powerpuff Girls'e 3 tane kız var ve onlar şimdi taş, kağıt, makas oynuyor. Ve şu ellere bir bakın abi. Şu eller. Hepsinin elleri böyle. Oğlum bildiğin taş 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 olmuş. <laughs> Bu çizgi filmi daha önce görmedim ama yani şu kelepçelere bir bakarsak iyi ki de izlememişim yani. O kadar da bir mantıklı çizgi filme benzemiyor. Abi ellerim böyleyken bir anda şöyle ellerini çeksen geri zaten kelepçeden kurtulacak. Ve Arthur'a yine geldik. Abi Arthur'la ilgili detaylar beni patlatıyor. Abi sen şimdi bak bak. Hadi demin kulaklığı gördünüz. Şimdi abi sen o gözlüğü nasıl takıyorsun? Bak gözlüğü takınca destekleyecek bir burnun yok. Bir kulağının arkası yok. Oğlum orada nasıl duruyor lan? Bak abi takayım bak. Bak takıyorum gözlüğüm bak. Ya burunda durur ya kulağımın orada durur ama bu oğlum nasıl duruyor lan bu? Evet, Alaaddin'in sihirli lambası. Şimdi burada Alaaddin diyor ki hadi gel diyor. Halıya binelim diyor, uçalım diyor. Halıyla uçan halıyla uçalım diyor. Kız da diyor ki yok diyor, uçan halı tehlikeli diyor. Ben oradan düşerim diyor. Ama biz kedi köpek besler gibi kız evinde kaplan besliyor. Yani böyle bir detay çakışması ben hiçbir zaman görmedim. Bu adam bilmiyorum, bu adam Powerpuff Girls'te miydi, farklı bir yerde miydi bilmiyorum. Bir tane çizgi filmde vardı ama. Şimdi bu adamın bir suratına bakın abi. Bu suratına bir bakın. Sizce burada hata ne? Burada hata ne? Bir bakalım. Abi adamın bıyığına bakın. Adamın bıyığı burnunun altında olması gerekirken bak burnu sağda bir yerde, bu şurada bir yerde. Bıyık gözünün altında. Bu ağız böyle kenarda. Lan bu ne biçim bir karakter. Taş devrine geldik. Taş devrine ben çok izlemedim ama izledim. Çok da güzeldi. Şimdi bakın size ben anlatayım. Şimdi taş devri diyor değil mi? Bak taş devri. Ta ne zaman böyle? Burada ne yapıyorlar? Yılbaşını kutluyorlar. Noel'i kutluyorlar. Yani ta o zaman taş devrinde Noel var mıydı abi? <laughs> Yani Noel yoktu tabii ki ama oğlum siz nasıl kutladınız lan Noel'i? Ve son görselimize geliyoruz. Abi burada çizgi filmlerde biliyorsunuz bu komik şeyler alırdı. Yani Tazmanya canavarı koşuyor böyle. Lan diyor, lan diyor, lan benim altımda yol yok diyor, sonra yere düşüyor. Yani yere bakana kadar hiçbir sıkıntı yok. Bakın hala havada gördüğünüz gibi. Ama o yere baktıktan sonra videomuzun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı çizgi film mantık hatalarına baktık. Sizin çocukluğunuzda izlediğiniz çizgi filmler burada var mı diye yorumlara yazmayı unutmayın. Bu serinin de devamı için aşağıdan videomuza like atın ve kanalıma abone olup yandaki bildirimleri ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tüm haline getiriyorsunuz. O zaman sözü kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.